Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu benim şimdi ikinci videom. Sizi kuşumla birlikte çekmek istedim. Kuşum, canım. Çok tatlı değil mi? Kuşum kafesinden çıktım. Biraz dışarıda durmak istedi. Yine sesim inşallah cızırtılı gelmiyordur. Cızırtılı geliyorsa da lütfen biraz anlayış gösteriniz. <laughs> Çok tatlı kuşum değil mi? Adı bu arada Maviş, beş yaşında. Kız ama hala yumurta doğurmuyor. Aa, ısırdı be. Tabletimi ısırdı, korktum. Isır bir daha. Hadi ısır. Isırırken kamerada. Ama dur, elimi değil, tamam mı? Isır. Çok yaklaştırdım. Oo, görüyorsunuz, ısırıyor. Bir daha ısır. Ay, yüzünden korktum. Siz korktunuz mu? Evet canım mavişim benim. Çıkı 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 çıkı. Ne oldu çıkı çıkı? Şu anda yanımda da kuzenim var. Evet, sesi duyuyorsunuz. Tik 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 diyor böyle. La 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 la. Arkadaşlar çok mutluyum. Bir günde iki tane abone geldi ya. Yuppi, çok mutluyum. Sıkı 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 sıkı. Saat şu anda biraz erken olabilir. Siz uyanmadıysanız lütfen affedin beni. Aman erken kalkan yol alır demişler, değil mi ama? <laughs> Kuşcuğum benim, canım kuşum, bir tanem, fındık farem. Ben kuşuma deliler gibi aşığım. Kuşum çok güzel. Hatta bir ara dudağımı ısırdı. Her neyse arkadaşlar, bu videodan da iki like gelmesini istiyorum. Ondan sonra yeni video gelir ancak. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.